Panoramanews Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Merhaba. Deprem, yer sarsıntısı, yangın, yer kayması yani heyelan, su baskını, kaya düşmesi, tasman veya benzeri sebeplerle afet olan ve yapıları ve kamu tesisleri genel hayata etkili olacak şekilde ve derecede zarar gören veya görmesi muhtemel olan yerlerde alınacak tedbirlerle yapılacak yardımlarla ilgili olarak yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirler ve yapılacak yardımlar hakkında kanun hükümlerine göre hareket edilir. Hak sahipleri belirlenir. Buna göre de yardımlar ve alınacak tedbirler alınır bu kanun hükümlerine göre. İşte bu kanun ve afetlerin genel hayata etkinliğine ilişkin temel kurallar hakkında yönetmelik hükümlerine göre o bölgenin afet bölgesi olup olmadığı tespit edilir. Bunun kuralları var yönetmelikte ve buna göre o bölge mahalle, il, ilçe, belde, köy veya bir alan afet bölgesi ilan edilir. Bunun tespitini ise Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yapar ve ilan eder. İşte bu ilanla birlikte ancak o il, ilçe, belde, köy veya bölgedeki yanan, yıkılan veya ağır hasara uğrayan veya uğraması muhtemel binalar ile imar planları gereğince kamulaştırılmasında zorunluluk bulunan yerlerdeki binalardaki oturan ailelere hak sahibi olmaları şartıyla yeniden bina yaptırılabilir, inşaat kredisi kullandırılabilir. Ancak dediğim gibi bunun için o bölgenin mevzuat hükümlerine göre afet bölgesi ilan edilmesi gerekiyor. İşte altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş, öncelikle Pazarcık, sonra Elbistan merkezli birbirinden bağımsız yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetinde iki deprem oldu ve öncelikle on ilimiz Hatay, Adana, Adıyaman, Osmaniye, Kahramanmaraş, Kilis, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya illerimiz bu deprem dolayısıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından afet bölgesi ilan edildi. Daha sonra bu illerimize on birinci il olarak Elazığ ili katıldı. Daha sonra da Sivas ilimizin Gürün ilçesi de afet bölgesine dahil edildi. Bu il ve ilçelerimizde hemen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı hasar tespitlerine başladı. Bu tespitlerde konut, iş yeri veya ağılları, hayvan ağılları zarar görenlere şöyle tespitler yapılıyor. Kategorilere ayrılıyor bunlar. Birincisi yıkık, enkaz olanlar, acil yıkılacak şeklinde ikinci olarak. Üçüncü olarak ağır hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı veya hasarsız şeklinde hasar tespit raporları düzenleniyor. Hala da bu konudaki çalışmalar devam ediyor. Onu söyleyelim, bu hasar tespitin yapılması hak sahipliğinin de tespitinde çok önemli. Onun için bu çalışmaların bitirilmesi gerekir. Ancak bu süreç devam ederken siz itiraz edebilirsiniz. E-Devlet üzerinden takibini yapabilirsiniz veya Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın sayfası var. Hasar tespit sorgulama sayfası var. Buradan durumunuzu araştırabilirsiniz. Binanızın, iş yerinizin veya ahılınızın hakkında hasar tespiti yapılıp yapılmadığını, hangi seviyede yapıldığını buradan kontrol edebilirsiniz. Şayet hasar tespiti yapılmamışsa veya yapılmış yanlış, hatalı yapıldığına inanıyorsanız bunu otuz gün içerisinden E-Devlet üzerinden de yetkili valilik veya kaymakamlık, mülki amirliğe itiraz edebilirsiniz. İtirazınızı yaptığınızda bu incelenecektir ve tekrar bir karar verilecektir. Tekrar bir inceleme yapılacaktır. Eğer buna karşı da eğer talebiniz yerine getirilmiyorsa, itirazınız reddediliyorsa bu kararın size bildirildiği tarihten itibaren altmış gün içerisinde idare mahkemesine dava açıp siz örneğin orta hasarlı yazılmışsa siz ağır hasarlı olduğunu düşünüyorsanız hatalı olarak bunu mahkemeyle tespit ettirebilirsiniz. Bunu hemen belirteyim. Böyle bir hakkınız var. İşte mevzuat ve teknik çalışmalar sonucu oluşturulacak bu hasar tespiti sonucunda bu yıkılan veya ağır hasar gören veya ağır hasar görmesi muhtemel binalarla ilgili olarak bu binalarla veya yapılarla mülkiyet ilişkisini belgelendirenlere yeniden yapılacak binalardan veya inşaat kredisinden faydalandırma hakkı veriliyor. Biz buna mevzuat diliyle bu kişilere, bu ailelere hak sahibi diyoruz. Biliyorum videomuz biraz uzun olacak ama ben bu konudaki genel bilgileri toplu olarak uzun da olsa bir videoda toplamak istiyorum. Bu sadece özelde Kahramanmaraş depremiyle ilgili değil, ülkemizin diğer yerlerindeki her türlü doğal afetlerle ilgili olarak işte sel baskını olsun, heyelan olsun, taş düşmesi, kaya düşmesi, tasman olsun, bu tip felaketlerde de aynı mevzuat hükümleri uygulanacağı için böyle bir belgesel nitelikte bir video olsun istiyorum. Uzun da olsa sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Peki bu hak sahipliği nasıl belirlenecek? Bu çok önemli bir konu çünkü hak sahibi olursanız ancak yeniden yapılacak binalardan, yani hasar görmüşse binanız yeniden yapılacak binalardan veya inşaat kredilerinden verilecek kredilerden artık hangi yöntem uygulanacaksa, hangisini seçecekseniz ona göre bu hakkı elde edebiliyorsunuz. Yoksa bu afet kanununa göre verilmeyen, yani hak sahibi olamıyorsanız o zaman sizin bunlardan faydalandırma hakkınız olmuyor. İşte bunun için de haklarınızı bilmeniz gerekiyor ve bununla ilgili hukuki yolları bilip mücadele etmeniz gerekiyor. Hak sahipliğiyle ilgili olarak yine demin bahsettiğim yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı Afet Kanunu diyelim kısaca. Bu kanun ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çıkartılan afet sebebiyle hak sahibi olanların tespiti hakkında yönetmelik hükümlerimiz var. Bu yönetmeliğe göre hak sahipleri belirleniyor. Bunları ben sizinle paylaşacağım. Özellikle de yurt dışında yaşayan insanlarımız da merak ediyor. Acaba biz de hak sahibi olabilir miyiz diye. Onlara da kısa kısa değineceğim. Öncelikle kendilerine ait, yani mülkiyetlerinde olan binaları zarar görenlerin durumunu inceleyelim. Afet sebebiyle kendilerine ait, yani malik oldukları konutları yıkılan, yanan veya oturulamayacak halde zarar gören, ağır zarar gören afetzede aileler, kendilerine ait konutları da muhtemel bir zarara maruz bulunan aileler, afet gören yerin bitişiğinde veya yakınında üzerinde bina yaptırılmak üzere Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nca tespit edilip imar planına dahil edilen ve bu konutlar için kıymet belgesi verilen aileler hak sahibi sayılıyorlar ve bu ailelere konut yapılabiliyor veya kredi verilebiliyor. Burada önemli bir nokta, mevzuatta bu demin saydığım ağır zarar görmüş konutlarınızda daha önceden, yani deprem öncesinde fiili ikamet şartı yoktur. Çünkü mevzuatta böyle bir hüküm yok. Konutunuzun ağır zarar görmesi ve deprem öncesi de oturulabilir olması yeterlidir. Bununla ilgili daha önce yargıya intikal eden olaylar olmuştur. Danıştay on birinci Hukuk Dairesi bu konuda fiili ikametin, deprem öncesi fiili ikametin şart olmadığına da hükmetmiştir. Örnek vereyim. Diyelim ki Malatya'da bir konutu olan ancak kendisi Bursa'da memuriyet görevi dolayısıyla ikamet eden Yusuf Bey veya Osmaniye'de bir konutun maliki fakat Fransa'da bir gurbetçimiz olan Hüsniye Hanım tatillerde ara sıra gidip bu konutunu kullanıyorsa, yani oturulabilir durumda ise, bunların deprem sırasında veya öncesinde fiilen ikamet etmeleri gerekmiyor. Bunlar hak sahibi sayılıyorlar. Bunların da bulundukları yerlerden müracaat etmeleri gerekiyor. Biraz sonra anlatacağım prosedüre göre. Ebeveynlerine ait, yani anne babasına ait bir konutta oturanların durumu, hak sahipliği nasıl olacak? Bu konuda da mevzuat şunu diyor. Eğer ebeveynleriyle, yani anne babasıyla birlikte oturan ve evli olan kişiler varsa bunlar için sadece bir konut hakkı verilir. Yani her biri için, her aile için, işte anne baba için ayrı, çocuk için, birlikte oturan çocuk için ayrı verilmez. Ancak ebeveynlerinden birinin başka yerde, yine aynı deprem bölgesinde başka yerde bir konutu varsa ve bu konut zarar görmüşse O çocuk da bunun maliki olmamasına rağmen ayrı oturuyor ve evli olma şartıyla bu çocuğa da malik olmasa bile hak sahipliği verilebiliyor. Çünkü babasına veya annesine ait diğer bir konutta ayrı olarak oturduğu için hem anne babaya bulundukları konuttan dolayı hem de çocuğa, aile olan, tabii ki evli olan çocuğa bundan dolayı hak sahipliği verilebiliyor. Örnek verelim, Kahramanmaraş'ta babasının evinde ayrı bir şekilde oturan, ailesiyle birlikte oturan evli Tarık Bey hak sahibidir. Veya örneğin yine yurt dışında Almanya'da geçici işçi olarak çalışan ancak yılın belirli dönemlerinde babasına ait Adıyaman'daki bir konutta ikamet eden, yani ara sıra bunu tatillerde kullanan Almanyalı gurbetçimiz Feyzullah Bey de hak sahibidir. Yine Danıştay'ın verdiği kararlara göre bunlar da hak sahibi oluyorlar. Peki iştirak halinde veya müşterek mülkiyet kapsamında konutları olanlar, bunların durumu ne olacak? Bu konutlarda hak sahipliği nasıl belirlenecek? Yine aynı şekilde afet sebebiyle örneğin iştirak halindeki mülkiyet nedir? Bu mirastan dolayı babadan kalmıştır ama daha miras bölünmediği için iştirak halinde mülkiyettir veya müşterek mülkiyet, yani paylı mülkiyet dediğimiz bir mülkiyetle bir konut vardır. Bu konut yıkılmış, yanmış veya oturulamayacak derecede de ağır hasar görmüş ise bunlar için hisseli olarak bir konut yaptırılabiliyor veya kredi verilebiliyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken ayrıntı, iştirak veya müşterek mülkiyete tabi olarak bulunan yerde ayrı ayrı aileler oturuyorsa, ayrı ayrı binalar varsa, yani müşterek mülkiyete ve iştirak halindeki mülkiyete dair ayrı ayrı aileler oturuyorsa, burada aile kavramı önemli. Bunlar da ayrı ayrı hak sahibi sayılabiliyor. Onlar için bir bina hakkı söz konusu değil. Her biri ayrı bir şekilde hak sahibi olabiliyorlar. İş yerleri zarar görenler, konutları anlattık. Şimdi iş yerleri zarar görenler hakkında nasıl bir hüküm söz konusu hak sahipliğinin belirlenmesinde? Afet sebebiyle dükkan veya fırın gibi iş yerleri, yani kamunun ihtiyacını karşılayan iş yerleri söz konusuysa, bunlar yıkılmışsa veya ağır derecede hasar görmüş ise bu kişilerde malik olma şartıyla hak sahibi sayılırlar. Şayet bu kimseler aynı neviden aynı şekilde işte fırınsa fırın, dükkansa dükkan yapacaklarsa, aynı yer iş yeri yapacaklarsa onlara da bu kanun kapsamında inşaat kredisi verilebiliyor. Şayet bu iş yeri iştirak veya müşterek mülkiyete tabi bir yer ise o zaman bunlar için demin konutlarda olduğu gibi bunlar için hisseli olmak üzere konut kredisi, yani inşaat kredisi verilebiliyor. Peki hem iş yeri var hem de konutu var. Böyle esnaflarımız var.
Bunların durumunda hak sahipliği nasıl? Eğer hem konutu ağır hasar görmüşse veya yıkılmışsa ve aynı zamanda iş yeri de aynı şekilde hasar görmüşse her biri için, hem iş yeri için hem de konut için ayrı ayrı hak sahibi olabiliyorlar. Peki vefat eden afetzedelerin mirasçılarının durumu nasıl olacak? Bu yıkılan, yanan veya oturulamayacak derecede ağır hasar gören bu konutlar hakkında ne olacak? Mülkiyeti sahibi kişi ölmüşse o zaman mirasçılar birden fazla ise bunların kendilerine ait veya eşlerine ait başka oturulabilir bir konutu veya iş yeri olduğuna bakılmaksızın bunlar birlikte, yani iştirak halinde miras şirketi şeklinde hepsi birlikte tek bir hak sahibi sayılırlar. Bu mirasçılar konut veya iş yeri için hep birlikte borçlandırılırlar. Elbette ki mirasçılar bu haklarından vazgeçebilirler. Yani mirasçılardan biri ben istemiyorum bunu diyebilir. Hemen belirteyim ki işte diyelim ki konutu zarar görmüş ama iş yeri zararı görmemişse, efendim ben işte konutumu hak sahibiyim burada ama iş yerinde değilim, zarar görmedi diyelim. Onu devredebilir miyim? Tebdil edebilir miyim? Değiştirebilir miyim? Konut yerine beni iş yerinden faydalandırın diyebilir miyim? Hayır, diyemeyiz. Bunu tebdil edemiyoruz. Yani konutu iş yerine, iş yeri hak sahipliğini konut hak sahipliğine çeviremiyoruz. Bu yasak. İkinci konu da üçüncü kişilere bunları, yani hak sahipliğini devredemiyoruz. Eğer üçüncü kişiye bu iş yerini hasarlı olarak da satsanız, siz tapuda böyle geçirseniz bile üçüncü kişi hak sahibi olmuyor. Sadece o deprem anındaki malik hak sahibi sayılıyor. Peki bütün bunlardan sonra kimler hak sahibi olamıyor? Onları da bir sıralayalım. Birincisi, kendisine veya eşine aynı cinsten hasarsız başka konutu olanlar hak sahibi olamıyorlar. O konutu kullanmak zorundalar. Aynı şekilde bunlar sadece konutlar için geçerli değil. Hem kendisi hem de eşi için iş yeri veya hayvan ağılı bulunanlar başka yerde hasarsız, bunlar da hak sahibi olamıyorlar. Bunun dışında kiracılar hak sahibi olamıyor. O an misafir olanlar orada, o konutta, onlar da malik olmadıkları için hak sahibi olamıyorlar. Diğer bir hak sahibi olamayacaklar işte mülkiyeti tüzel kişiliklerde olan konutlar, binalar zarar görseler bile bunlar da hak sahibi olamıyor. Mesela vakıf, dernek, şirket gibi tüzel kişiliğe ait binalar, konutlarda bunlarda da hak sahipliği söz konusu değil. Kendilerine ait olmayan arsalar üzerinde işte konuttur, iş yeridir veya hayvan ağalığı yapanlar da bunlar da ruhsatsız olarak kendilerine ait olmayan yerde Bu şekilde bina, konut, iş yeri veya ağıl yapanların da hak sahipliği mümkün değildir. Yer kayması, su basması, kaya düşmesi veya benzeri bir sebeple imar planında yapı yapılması sakıncalı olan yer olarak ayrılan yerlerde ruhsatsız olarak yapılan yapıların sahipleri de hak sahibi olamıyorlar. Zorunlu deprem sigortası kapsamında olan binalar var. D A S K dediğimiz bu kapsamda olan binalar var. Şayet bunların sigortası, yani sigorta poliçesi, deprem sigortası poliçeleri yoksa bunlar da hak sahibi olamıyorlar. Peki hak sahipliğini hangi merci ve nasıl tespit edecek? Şimdi bu anlattığım hasar tespiti vesaire bunlar bittikten sonra hem kanun, yani yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı kanun, hem de yönetmelik hükümlerine göre demin bahsettiğim hak sahipliğinin tespiti hakkındaki yönetmelik gereğince valilikler, yani mülki amirin bulunduğu yerde komisyonlar oluşturuluyor. Mahalli hak sahipliği İnceleme komisyonları diyoruz bu komisyonlara. Bu komisyonlar işte oradaki bulunan en yüksek mülki amir, vali veya kaymakam başkanlığında veya onun görevlendireceği bir memur başkanlığında AFAD il temsilcisi, tapu dairesinin bir temsilcisi, belediye teşkilatı olan yerlerde belediye encümeninden bir temsilci veya köy yeri ise ki köy ihtiyar heyetinden bir temsilciden oluşan bu komisyon toplanıp bu hak sahipliğine karar veriyor. Ancak bunun için valiliğin bu tespitler bittikten sonra, yani hasar tespitleri bittikten sonra bir ilan yapması gerekiyor. İşte evi yıkılan, yanan veya zarara uğrayan yerlerle ilgili olarak bir ilan çıkartıyor ve bu ilanda sizin gelip, yani hasar tespiti sonucunda ağır hasarlı veya orta hasarlı veya yıkık, enkaz veya acil yıkılacak konut kapsamındaysa bunlar için gelip talep ve taahhüt belgesi vermenizi ve borçlandırma yapmanızı talep ediyorlar. Bunun için ilana çıkartıyor valilik veya kaymakamlık o bölgede hangi mülki amir bulunuyorsa orada iki ay içerisinde sizin gidip talep ve taahhütname vermeniz gerekiyor. Bu iki aylık süre normalde hak düşürücü bir süredir. Yani bu süre geçtikten sonra hakkınızı kaybediyorsunuz. Ancak Danıştay uygulamalarında da, yani içtihatlarda da, uygulamada da bazı kolaylıklar veriliyor. Mesela Marmara depreminde ikinci defa bir hak daha verilmişti böyle bir şeye. Yani iki ayı kaçıranlara bir iki ay daha verilmişti daha sonraki bir tarih. Ama bunu da eğer mazeretiniz varsa, mesela il dışında bulunuyorsunuz. Örnek diyelim ki Hatay'da bir hasarlı şeyim var ama ben Konya ilinde bulunuyorum ve bu süreyi ben kaçırdım. Eğer bir mazeretiniz varsa, yani hastaysanız, belgelendirebiliyorsanız, bu raporu sunabiliyorsanız Bunu Mahalli Hak Sahipliği Komisyonu incelemek, buna itiraz edebilirsiniz. İnceliyor ve inceleme sonunda nihai kararı yalnız Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı veriyor. Bunlar bu kararı verdiğinde siz haktan faydalanabiliyorsunuz. Mazeretinizi kabul ediyorlarsa, etmiyorlarsa siz bu karara karşı tebliğden itibaren altmış gün içerisinde dava açabilirsiniz. Benim mazeretim vardı, bu iki aylık süre içerisinde ben başvuramadım diye. Çünkü bu iki ayı geçirdiğinizde hak sahipliğiniz sona eriyor. Yani yeni yapılacak binalardan veya biraz sonra bahsedeceğim inşaat kredilerinden faydalanamıyorsunuz. Yalnız şunu belirteyim. Afet dolayısıyla zarar gören yerlerin bitişiğinde veya yakınında üzerinde bina yapılmak üzere imar planına alınan yerler içinde kamulaştırılmasına karar verilenler var ise bunlar için bu iki aylık süre kamulaştırma kararının kendilerine tebliğ edildiği tarihten itibaren başlıyor. Bu talep ve taahhütnameleri siz kendiniz verebileceğiniz gibi valilik veya kaymakamlıklara, aynı zamanda bir vekiliniz de, bir avukatınız olabilir veya başka biri ne vekalet verirseniz onlar da bu iki aylık süre içerisinde sizin talep ve taahhütnamenizi verebiliyor. Reşit olmayanlar, yani on sekiz yaşından aşağı bulunup velayet altında bulunanların velileri veya temyiz kudretine sahip olmayan ve kısıtlılık altında bulunanların da vasileri bu başvuruyu yapabiliyor. Bir bina için birlikte hak sahibi sayılanlar birlikte talep ve taahhütname verebileceği gibi ayrı ayrı da verebilirler. Peki bu mülkiyet bağı nasıl ispatlanabilir bu komisyon nezdinde? Sırasıyla şöyle diyor mevzuat. Birincisi tapu kayıtlarına göre. İkincisi tasarruf belgeleri olabilir, vergi kayıtları olabilir veya diğer resmi belgelerle bu mülkiyet ilişkisi ispatlanabilir. Bu saydığım belgelerde bulunamıyorsa o zaman eğer yerine göre mahalle veya köy muhtarlıklarından bir ilmühaberle de bunu alıp bu komisyona verebilirsiniz. Bu komisyon, Mahalli Hak Sahipliği Tespit Komisyonu bu incelemesini bitirdiğinde en kısa zamanda yapmak zorunda bunu ve hak sahiplerinin listesini ilan eder. Aynı zamanda hak sahibi olmayanların da listesini ayrı bir şekilde yayınlar ve bunlara tebliğ yapar. Yani bunlara siz hak sahibi değilsiniz diye yazılı olarak bildirimde bulunur. Böyle bir tebligatı alan, yani hak sahibi olmadığına dair karar veya yazıyı alan, tebligatı alan afetzedemiz on beş gün içerisinde buna karşı itiraz edebilir. Buna itiraza karşı komisyon yeniden inceleme yapar ve hemen kısa sürede bu kararını vermek zorunda. Eğer kararını verirse ve yeniden itirazınızı reddederse veya siz başvurdunuz on beş günlük süre içerisinde ama onlar altmış gün içerisinde size herhangi bir cevap vermediyse böylece zimni red sayılır. Takip eden altmış gün içerisinde ya tebligat gelmişse tebligattan itibaren altmış gün içerisinde veya cevap verilmemişse altmış gün bekliyorsunuz. Öbür altmış gün içerisinde İdare mahkemesinde bu karara karşı, yani sizin hak sahibi olmadığınıza dair karara karşı İdare mahkemesine iptal davası açabilirsiniz. Borçlanması yapılmış ve hak sahipliği de tespit edilmiş kişilere bakanlıkça binanın teslim alınması için bir ilan yapılıyor. Bu ilandan itibaren kırk beş gün içerisinde gidip binayı teslim almayanlar maalesef bunlar hakkında hak sahipliği düşürülmüş oluyor. Bu bilgiyi de kısaca paylaşmış olayım. Peki konutlar hak sahiplerine hangi yöntemlerle yapılıp verilebiliyor? Hak sahiplerine binalar, konutlar bir TOKİ aracılığıyla yapılabiliyor. İkincisi ihale yoluyla yapılabiliyor. Bu yöntemle yapılıyor. Veya E Y Y dediğimiz evini yapana yardım metodu yöntemiyle yapılabiliyor. Veya son olarak hazır konut kredisi şeklinde bu yöntemle de bu binalar veya konutlar yapılabiliyor veya teslim edilebiliyor. Krediler hakkında da şöyle kısaca bilgiler vereyim. Şurada not almıştım. Kredi yoluyla yapılacak konutlara ilişkin kullandırılan kredilerde faiz alınmıyor. Bunlarda vade süresi yirmi yıl, iki yıl geri ödemesiz, geri kalan on sekiz yılda on sekiz taksitte ödeyebiliyorsunuz. Bunlardan faiz alınmıyor eğer ağır hasarlı bir konutunuz var ise. Aynı şekilde zarar görmüş, ağır zarar görmüş ağıllar, hayvan ağılları hakkında da aynı kredi usulleri geçerli. Fakat iş yerlerinde bu biraz daha değişik. Ağır hasar görmüş iş yerleri için yine iki yıl bekledikten sonra ödüyorsunuz. Ama bu sefer sekiz yılda ödüyorsunuz. Kalan süre öbüründe on sekiz yıldı. Bunda sekiz yılda ödüyorsunuz eşit taksitler şeklinde ve bunlara da yıllık yüzde dört faiz işletiliyor iş yerleriyle ilgili olarak. Orta hasarlı konutlar ve ağıllarla ilgili, hayvan ağıllarıyla ilgili olarak bu kredilerin geri ödemesi faizsiz. Vade on yıl, iki yıl geri ödemesiz bir süreniz var. sekiz yılda eşit taksitlerle ödemeniz gerekiyor. Orta hasarlı iş yerlerinde ise yıllık yüzde dört faizli beş yıl vadeli ve üç yılda eşit taksitlerle ödenmesi gerekiyor. Vadesinde ödenmeyen borçlar için gecikilen her bir gün için yıllık yüzde beş oranında bir gecikme faizi uygulanıyor. üç yıl üst üste ödeme yapılmazsa alacağın tamamı muaccel hale geliyor. Yani tamamını, yani taksit imkanı kalkıyor ve hepsini isteme hakkı, muacceliyet odur. O muaccel hale geliyor alacak. Talep ve taahhütname verip hak sahipliği tespit edilen vatandaşlarımız, afetzedelerimiz ihale suretiyle yapılacak binalar için ihale tarihinden, emanet usulüyle yapılacak inşaatlar için emanet karar tarihinden, evine yardım metoduyla yapılacak inşaatlarda ise arsaların elde edilmesinden önce, bakın bu tarihlerden sonra değil, daha önceden haklarından feragat edebilirler. Bu tarihlerden sonra mazeretsiz olarak bu haklarından feragat edenlere idari para cezası verilir. Ben elimden geldiğince uzadı, video çok uzadı ama ben elimden geldiğince derleyip toplamaya çalıştım. Bir belgesel niteliğinde olsun. Belki sadece Hatay'daki veya Maraş'taki veya bu bölgedeki bu depremle ilgili değil, işte sel felaketinden veya su baskınından veya heyelan sebebiyle taş düşmesi, kaya düşmesi, böyle felaketlerle ilgili yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı Afet Kanunu kapsamına girecek yerlerdeki vatandaşlarımızın bu haklarını bilmesiyle ilgili olarak sizlere bilgi vermeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.